Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Geometry Dash oynayacağız yine. Arkadaşlar ya bir de niye kaç gündür video çekmiyorsanız derseniz, ilk başta ilk dedim daha video çekmek çok saçmadı ama şimdi yine çekisim geldi. O yüzden yine çekiyorum. Ve bu sefer kendi yaptığım bölümleri oynayacağız. Ya mesela yaptığım bölümlerde böyle kısa bölümler, mesela böyle bunu geçmek gibi bir sürü böyle soru bölüm yaptım. Tek tek hepsini geçmeye çalışacağım. Ve siz de bunu izleyeceksiniz. Neyse. Şimdi ilk bana göre en basitinden bu. Ama en sonunda yanlışlıkla konuşurken tabi bu en basitinden değilmiş derken yes. Birincisi basitti. D'ye. Bunda evet. Bunda da köşeden tam böyle dokunursak ölmeyiz diye biliyorum. Arkadaşlar bir de bir video çekmemi istiyorsanız hemen yorumlara yazın. O videoyu çekeyim. Ben parayı oyunsa da ucuzsa çekerim. Yani çünkü biz zengin <laughs> değiliz. Üçüncü.
Bu üçüncü de biraz zor. Ama basit. Galiba video hemen bitecek. Bu basit. Yine basit. Yine basit. Yine basit. Çok basit. Biraz zor yazdım. Çok zor yazdım. Hiç sıkıntı yok. Hiçbir şey olmaz. Yani çünkü hak yok. Şan yok. Sonsuza kadar. Ya. İnsan bunu geçeriz. Ya aslında hepsini videodan önce denedim. Geçiyor mu diye. Hepsi geçiyordu. Ama bunu hiç denemedim. Ama geçiyor bu da. Ben geçebilmeyeyim. Yes! Neredeyse bir saat geçse diye yapabildim. Çünkü çok basitti. Tamam. Bu galiba son ve hemen bitti. Ama hemen mi bitecek?
Yani şimdi ben sabahtandır iki oyunu 10 saat oynuyorum. Yani şu an benim için galiba 20 dakika falan geçti. Belki daha çok. Ama sizin için şimdi bir 4-5 dakika falandı. Video hemen bitti. Hemen geçeceğimi hiç düşünmemiştim. O zaman biraz da normal oynayayım. Bu ne? Bu zor. Benim bildiğim bir bölüm vardı. En sevdiğim bölüm. Evet. Tamam. Kolay, kolay, kolay. Easy peasy. Sinir kustum. Başka ne oynayabiliriz? Başka hiç oynayacak oyun yok. Fiyet desem. Şimdi gece. Odada yalnızım. Kapı kapalı. Hiç ses yok. O yüzden sesi korkayım. Neyse bunu ha. Bunu da seviyorum.
Ama benim yaptığım bir bölüm daha vardı. Şimdi bir dakika, bu nasıl isminden iki mod nasıl diyorsanız şimdi söyle. Aralardan iki private dua yaparsanız, şimdi bu tıklayınca bu sıfır, bu basınca da bu. İşte yani ben mesela başkalarıyla oynuyorum. Böyle iki mod. Ben şu tekim, o yüzden tek. Diyor yukarı çıkın, burada yere düşüyoruz. Kendim yaptım. YouTube Short'ta görmüştüm. Adamlar böyle bir şey yapıyordu. Ben dedim ben de yapayım. Ve ben de yaptım. Yani hem sarmak da sarmaz. Çünkü kesin on yerden dönünce başka yer yapmıştır. İyi ki. Şu an videoda olduğum için de ölüyorum. Videoda olmasaydım ben normalde bunu tekte geçiyorum. Açın basit bir bölüm niye öldürsem. Oh! Nasıl ölmedim? Galiba oraya koymayı unutmuşum. Ama iki de unutmuşum. Oraya gidiyor ama aslında orası öyle. Evet. Oraya da ayın içinden. Tamam diyor. Ama birisi yine de öldürmeye çalışıyor ve tamam. Dev olmuş. Sonra bunu şeytan ayda üflüyor. Yani çok saçma bir şey. Evet saçma ama yine de uğraştım. Hatta dur. Şimdi mesela bölüm yapmayı da öğretebilirim. Ama tabii ki o sonraki bölümlerde. Şimdi videoyu da bitiremem. 10 dakika mı oldu acaba? Galiba sizin için 10 dakika. Evet, sizin için 10 dakika yaparım ben. Keseyim. 10 dakika video.
Hiç bilmiyorum. Şimdi bir dahaki bölümde belki bölüm yapmayı öğreteyim. Böylece başka yerde bölüm yapabilir. Bu ne? Dur. Bunu daha yeni gördüm. Star post. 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 He. Anladım. Mesela diyelim ki arkaya bir şey koysak şey olmaz. Görünmez. Mesela şöyle bir ev kapısı yapayım. Kapısı bunlardan. Ama içine nasıl geçecek? Bir koyayım. Aklıma bir şey geldi galiba. Şimdi bir de şunu şuradan alfa desek, edit opacity desek, 1 desek, 0 yapsak ve buraya bir tane şundan koysak. Oluyor mu bilmiyorum. Şöyle bir şey yapsam. Umarım adı. Edit grup bir ad. Ay ok, tamam. Sonra antplay desem.
Tamam. Böyle yapsak. Edit grup at ok çanta. Bu ne? Bu orada niye? Buradaki diye mi? Sen git. Ha. Şimdi oluyor. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Böyle sanki ezan okuyormuş gibi oldu. Arkasına böyle bir şey koyarmış gibi de yapabilirim. Ama onu göstereceğim. Tabii ki diğer videoda. Şimdi samansı da çağırdım. Niye? Çağırmasaydım video kısa olurdu. Kısa olsaydı da saçma olurdu. Neyse. İşte diğer bölümde görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bir dakika. Arkadaşlar bir de Minecraft videosu belki çekerim. Ama belki. Belki babam telefona yükler. Yani aslında PlayStation'ımız da var da PlayStation 5'i de galiba ilk konuşma videosunda çekmiştim. İşte PlayStation 5'te mikrofon çalışmıyor. O yüzden kötü. Ama mesela şöyle yapabilirim. İlk videoyu çeksem, sonra arkadan konuşsam ya da telefonu yanıma koy, yok ses kaydetsem, sonra o sesi de o videoya bir eslesem, sonra YouTube'a atsam oyu ama suratım gözükmez. Ama suratım gözükmezse de bir şey olmaz. Çünkü bazı YouTuber'ların yüzü gözükmüyor. Yani onların yüzü gözükmezse benimki de gözükmez. Neyse görüşürüz. Hep benimle kalın. Bay bay.